Gönül aşkından oldu pare pare.
Doğuş Üniversitesi Türk Sanat Müziği'nin yaşayan efsanesi Profesör Doktor Alaeddin Yavaşça'ya Onur Ödülü verdi. Türk müziğine verdiği emekler ve gelecek nesillere aktarılacak kültür mirasına yaptığı önemli katkı nedeniyle ödüle değer görülen devlet sanatçısı Alaeddin Yavaşça için Gözaçan Kültür ve Sanat Merkezi'nde bir tören düzenlendi.
Bu Doğuş Üniversitesi gibi batıya açılmış olan değerli bir üniversitenin daveti bu heyecanımı biraz daha arttırmıştır. Gerek rektörümüze, gerek bu sakafın, binanın içinde öğrenci olarak, hoca olarak görev yapanlara da ayrı ayrı şükranımı arz etmek istiyorum.
Aslen doktor olan Yavaşça'nın dünyaya getirdiği bebeklerden birinin orkestra üyesi olarak yer alması gecenin sürprizi oldu ve herkesi duygulandırdı.
Sizin dünyaya getirdiğiniz ve şu an aramızda bizimle bir sanatçı olan bebeği görmek ister misiniz? İsterim. Evet Özgür Bayar, gel buraya.
Efendim, dünyaya hediye ediyorum.
Türkiye'de gerçekten Türk sanat müziğine herhalde en çok emek veren kişilerin başında geliyor. Onu üniversitede ağırlamaktan, ona bu ödülü verecek olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Başarıları saymakla bitmez. Aldığı ödüller, yaptığı çalışmalar, katkılar, sanat çevreleri herhalde bizimle hemfikirdir ki bunu en fazla hak eden kişilerden biri gibi gözüküyor.
Gecede ayrıca tamamı Doğuş Üniversitesi öğrencilerinden oluşan solistler yerli ve yabancı şarkılar söyledi. Bu hafta yeni çıkan